Toprak ve Kale.
Delisin sen. Delirmiş.
Toprak ve Kale. Aşağıda ikisini de bol bol bulursun.
Hiç kimse. Pers ya da Yunan kimse bir elçiyi tehdit etmez.
Yendiğiniz kralların taçlarını ve kafalarını benim şehrime kadar getirdi. Kraliçeme hakaret ettin. Halkımı kölelikle ölümle tehdit ettin. Ha, ben sözlerimi çok dikkatli seçerim. Belki sen de aynısını yapmalıydın.
Bu hakarettir. Tam bir delilik.
Delilik mi? Burası Afşar Beyliği.